Merhaba arkadaşlar. Şimdi yeni bir videoda beraberiz. Yunus Emre'nin Hacivat ve Karagöz oyununa hepimiz hoş geldik. Evet Yunus Emre, sendeyiz.
Bunları nasıl yaptığımı size anlatmak istiyorum. Annem çizdi. Ben boyadım ve ben kestim.
Peki bize net olarak gösterir misin Yunus Emre?
Yani böylesi gözüküyor.
Tamam, evet. Peki. Biz yakından bakabilir miyiz şu Hacivat? Takipçilerimiz de baksın. Aa, çok güzel. 10 numara yapmışsın Yunus Emre. Peki bize oynatır mısın Yunus Emre?
Tabii ki de.
Tabii ki de. Evet.
Karagözüm, iki gözüm, nerede kaldın? Daha fırına gideceğiz. Pideler ısındı. Pideler kalmayacak. Elif tamam tamam be. Geldim. Bu kadar.
Teşekkür ederim Yunus Emre. Çok sağ ol. Teşekkür ederim. Bu güzel oyunun için teşekkür ederim.